Redstone zamanlayıcı yapacağız. Bakın şu an sistem çalışıyor. Bir vagon fabrikam var tabiri caizse gelen sinyallerle. Peki redstone tekrarlayıcı ile yapılan bu saat ne işimize yarar? Otomatik sistemler, piston sistemleri, çiftlikler, ışık sistemleri gibi. Peki gerekli olan şeyler ne? Gerekli olan şeyler dört adet tekrarlayıcı, redstone tekrarlayıcı, redstone tozu, meşale ya da başka bir sinyal kaynağı. Yapım aşamasında dört adet redstone tekrarlayıcının yönü çok önemli. Bakın resimde gördüğünüz gibi olmalı. Araya tozları ekledikten sonra da hemen sinyali başlatmak için meşaleyi ekleyip kaldırmalısınız. Meşaleyi anında kaldırmazsanız saat çalışmaz. Yönler önemli. bir iki yerleştirdim. Şu yanlış oldu. üç. Şu dört. Dışarıdakine gerek yoktu, olmadı. Araya redstone tozunu ekliyorum. Aralıkları açacağım öncelikle. Araları açayım. Gecikme süresini belirliyor bu. Sonra aralara meşalelerin aralarına, sonra tekrarlayıcının aralarına toz ve en son hemen meşaleyi ekleyip kaldırmak. Bakın gördüğünüz gibi sistem çalışıyor. Tekrar ediyoruz. bir. Redstone tekrarlayıcının yönü çok önemli. iki. Meşaleyi ekleyip hemen kaldırmalısınız. Sistemde çalışarak vagon üretimi son sistem devam ediyor. Gayet güzel bir otomatik bir sistem kurmuş olduk. Siz daha başka sistemler de yapabilirsiniz. Bunu nasıl yapacağımızla ilgili bir video daha çekeceğim. Şu an basit bir şekilde bir redstone tekrarlayıcı kullanarak bir saat nasıl yapılır, bir zamanlayıcı nasıl yapılır onu görmüş olduk.